<laughs> Evet kızlar, şu an neredeyiz? Hoş geldiniz hepiniz hep birlikte. Biraz bahçemize geldik. Bir göz atalım.
Burada dursun, koyarız ya.
Ha?
Burayı da mı kaldıracağız?
Ora çok yer kaplıyor. Orayı kaldırayım da kendime ocağımı falan yapayım diyorum oraya.
Ne yapacağız ki? Ha?
Yemek falan pişireceğim ya. Kızlar ben şu kapıyı ört, büyük tel kapıyı Azat gitmez. Ha, tavukların yanına git, orada tavuklar var. Birkaç ay önce gelip soğan ekmiştim. <laughs> Maşallah soğanlarım da çıkmış. Ana ben size kurbanlar olurum kız. Ben sizi çok yalnız bıraktım. Ya ama çok soğuktu. Ben nasıl gelseydim, Azat'ta küçücük bebiş de vardı. Ama maşallah maşallah. Sera'nın da bu özelliği var kızlar. Sulanmasa da pek kendi kendine verdiği nem nem ya suluyor zaten. Tek iki kere gelmiştim, sulamıştım. O niyetten çıkmışlar bak. Hele maşallah. Bugün götürür afiyetçe yeriz. Bu sera zaten yıkılacak da. He?
Hem de.
He.
Evet, şurada bir sürü atılacak şey var ha.
Çok çok işimiz çok kızlar. Bu sene bahçeden bir şeyler yapar mıyız bilmiyoruz. En önemlisi bizim için etrafına tel çekmek. Hani Azat gitmesin diye. Öyle ufak tefek bir şeyler, hazır fidanlar alıp bahçe ekeceğim işte. Öyle tohum muhumla yapamayız. Çünkü buralar falan biraz düzelecek az bir şey. Şunu falan kaldırmak istiyorum. Yani yardımcılarımız var. Gelip yardım edecekler. Arkadaşımın eşi falan Berfe de. İşte zaman istiyor. Yani çok iş var. Biraz düzeltiriz şu yerlerini. Şuranın yeri yine iyi kötü iyi de. Öbür o içerininki çok kötü. Orayı biraz düzeltiriz. Aha şura, aha kapımız da burada. Ana nasıl? Aha kızlar, bakın kim gelmiş, muhasebecim <laughs> gelmiş.
Yine ben. Her yerde ben.
Eve gidecekmiş. Zarka dur şapkanı çıkarım, o kadar da soğuk değil. Kız doğum günüm ya, çıkmış gelmiş bir de Allah'ım yarabbim bir de hediye gideceğim, bir beni çek de bir göstereyim ne almış bana.
Ne?
Merak ettim. <laughs>
Ses. Evet, tarifini yaptım.
Aa, ne yapar öyle bir şeyi göstererek de bir şey yapmış da bakalım ne yapmış bize. Oo. Aa, maşallah adı pastamız yoktu gerçekten, bize pasta yapmış bugün.
Tek fazla çikolata sevmiyorsun değil mi ya?
Aa, danke schön.
Mit Topfencreme.
Ha, onu severim hoppenli.
İçim.
Yani şeyli böyle hafif ekşili oluyor. Artık akşam yeriz hep beraber değil mi Azat? Çok çok teşekkür ederim.
Yes.
Can gösteriyorsun değil mi pastayı?
Hmm.
He. <laughs> Dur şöyle kapatalım da.
Tabii ki pastacının yanına biraz şey kalır.
He, öyle bir hani şey bir kek yapmış üstü kremalı ama burada da hediyeler almış. Kız ne gerek var serpil sende yahu. Aha şöyle tofiler almış.
Ha, o.
Ay şuna sevinirim tabii ki ya. Vallahi dur hemen örteyim.
Azat.
Dünkü Dua Moda'dan gelenler üstüne olur.
Al.
Ha he uyar onlara. Dur şöyle üstüne örteyim de kameracı da beni çeksin.
Al. Şşt, şşt, şşt. Azat.
Can Can beni çek.
Bak şöyle bir oyalı yazma almış. Güzel mi lan?
Sen.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Bu ne ha? Aloe vera sabun. Güzellik için ha. Serpil Serpil. Anladın, 44 yaşına girdim ki artık bunlara ihtiyacım var değil mi? Seni seni. Bu da böyle makyaj. <laughs> Tam benim sevdiğim şeyler. Şurada ezilmiş şey bunlar işte bakım şeyleri değil mi?
Aynen.
Körpe öl. Ha işte yaşlılığın hali başka. <laughs> Şu da aynı öyle bir şey. Kosmetik vücut için herhalde. Ha şunlar da şeker mi mum mu kız bu?
Sabun.
Sabun.
Bu az da yeseydik mi?
Kesik.
Şeyli. Aa, kesin buraya koyacağız evi.
Masaj, yo o masaj için sırtına.
İşte cahillik başa bela işte. Ne bileyim ben kendimi bunu süs sandım.
Masaj mı? Tabak zannediyorum. Kül tablası gibi.
<laughs> Ne yapayım?
Şöyle.
Aa vallahi can boynum çok ağrıyor. Zaman onu boynuma yaparsın artık. Aa bunlar da kızlar bakın göz altları için bu da.
Aynen.
Vallahi çok çok teşekkür ediyorum Serpil'cim ya. Yeniden teşekkür ediyorum. <laughs> Hiç gerek yoktu vallahi kız. Seninki ne zaman anam bari sen de söyle de biz de şey kalmıyor.
El yapımı, okey?
Sen mi yaptın yoksa?
Yes.
Vallahi ki bu kızın elinden hiç kız bana doğan o gelen fistanın biraz uzun ya.
Şey ettim.
Öyle işte. Vallahi işi gücü öyle evde bıraktım geldim. Hah.
Beni çekmeyin değil mi?
Yok yok sen yoksun, ellerini ver. Serpil bu arada canım verdi tarifi de hemen talimatlı yapmış. Serpil de yaptı. Sana açmalarını yaptı o da.
Allah Allah.
Vallahi.
İyi.
<laughs> Le senden daha çok tarif bekliyorlar. Onları söküp götürek yoksa zaten kartlaşacaklar yazık.
Tam iyi şey şimdi yeme.
Şey yaparız, kısır mısır yapar çocuklar kendine.
Tam.
Vallahi işte sen bir daha ne zaman boşsun ki gelip yapmak lazım. 2-3 gün arka arkaya geldik mi bitiririz burayı vallahi Allah'ın izniyle. Azat'la Serpil de tavukların etrafındalar hala.
Evet, tavukları çağırdık.
Çağırdınız mı?
Evet.
Kız çilliler hoş geldiniz.
Hayır.
Aman o rüzgar geliyor değil mi Azat? Böyle şey çiçeklerimizi açmış. Heh.
Çıkar bu kız.
Çok güzel çiçekler açmış.
Evet, çıkışmış.
Çiçeklerimizi ezme Azat. Çiçeklerimizi ezme. Aa, bak güller de içiyor, şeyler de yeşermeye başlıyor yavaş yavaş.
Evet.
Tekrar yaz geliyor ya artık da. Hava çok rüzgarlı. Bakın fidanlar yeşermeye başlamış maşallah.
Ne varmış orada?
Yo. Onu eline ıslatma, soğuk soğuk ıslanırsın. Daha havalar sıcak olsun sen burada bol bol suda oynayacaksın. Anne sana dışarı elbisesi alır. O şey olmayanlar var ya yağmurluk gibi. Bir de çizme aldık mı Azat? Ya.
Anne dur.
Su.
Sana bir de şuraya küçük kum şeysi alıp indirek de. Kumda oynasın kendine. Sant oluyor ya küçük. Can da diyor bahçede her şey koyuyor. Ben ne yapayım ne çocuk için istiyorum.
<laughs> Kendin için.
Islatma kendini, gel. Gel, ıslatma, soğuk. Hadi oyna biraz. Çiçeklere basma. Neredesiniz tavuklar? Çabuk gelin. Çabuk gelin. Dur şapkanı getireyim rüzgar. İçecek mi içiyorsun Azat? İçecek içiyormuş. Aman afiyet bal şekeri olsun Azat. Azat burayı çok sevdi kızlar. Azat'ın biraz dedik şöyle içeride oturalım.
Hadi kapat.
Valla oturması da çok hoş. Hele bir de bahçe mahçe çıkınca Serpil daha güzel olur yeşillik. Değil mi? İnsan valla bir azıcık soğana ne kadar mutlu olduk. Yeşil gördük ki yeşil çıkmış. <laughs> Ya Azat, anne çok sevindi soğanları görünce.
Ya.
Umudumuzu kesmiştik, dedik belki çıkmaz ama çıkıyor.
Artık
Ya ama çoğu zaten insanlar kışın soğanları öyle ekiyor, bırakıyor karın altında, çıkıyorlar yaza doğru.
Sanırım öyle yapılması lazım.
He, soğan öyle şey gerektiren bir şey değil. Ya. Hemen düzelter de biraz tere mere ekelim. Tereyi çok seviyoruz ikimiz de. Ekmek arası yap yap ya, köy ekmeği pişir, dürüm yap. Gelsin kilolar.
Türkiye'de de tere çok. Her yerde tere satılır.
Türkiye'de çok.
Böyle teyzeler satıyor ya şeyin kenarında.
Aa, Kadir arıyor beni. Kızlar biz şu an Berfe'nin evinin oraya geldik. Şu biraz yeşil soğanlarımdan Berfe'ye getirim dedim. Akşam iftarda yesinler. <laughs> Bir 5 dakikada otururuz zaten, daha saat erken, biraz sohbet falan ederiz. Oruç herkes ama olsun, biz biraz konuşuruz, çene çalırız. Özledim zaten. Bayağıdır görmüyorum. Şu çantasını alalım Azat'ınca.
Yağlı bez yok.
Vardı herhalde. Arabada varlardı. Çıkarttın mı onları? Neyse müdür eşyamızı alalım, sonra yukarıda Berfe'nin yanına gidersem de görüşürüz orada.
Azat gel. Gel buraya.
Benim yüzüm niye bugün böyle güzel parlıyor? Allah Allah. Yine güzel olmuş. Böyle kızlar, biz Berfe'ye geldik. O da kendi akşam yemeğini hazırlıyor. Kolay gelsin Berfe'cim. Milli yemek var Düdüklü'de. Kuru fasulyeyle pirinç yapıyor. Biz de eve gideceğiz birazdan çünkü çocuklar eve geç gel diyor. Kesin bir şey yapıyorlar bunlar.
Sürpriz hazırlıyor yoksa sizi
Le bırakmıyorlar. Merak ediyorum ne yapmışlar. İlla beraber yiyelim diyor. Az soğanları da yıkadık, orada duruyor yeşil soğanlarımız. Da eve gideceğim. Azad'a bir bakayım da anne ne yapıyor? İlla diyor ki şömineyi aç diyor. Ne yapıyorsun Ayşe? Kız onu açtıydı, kendine izliyordu.
Ben kapatmadım.
Kim kapattı? Ha, bak.
Öyle oturuyor.
He, oturup onu izliyor.
Ama kapalıydı.
Azat bak ateşi gelmiş. İlla diyor ki anne gel şu Beyhan'ın şöminesini izleyecek. He? Azat sen de romantiksin Azat. Azat sen de mi romantiksin? Hadi biraz izle. Hadi izle.
Isıtıyor mu ki Mehdi şu ısız?
Öyle bir özelliği de var.
Ha. Hadi Azat biraz izle. Oruçla aran nasıl güzel Berfi?
He, oruçla aram iyi, iyi gidiyor.
Valla ben de maşallah diyeyim kendime de kafam öyle fazla ağrımıyor. Acaba bu yaptığı iğne mi etki etti bilemeyeceğim.
He. Ne? Fischer.
Olabilir valla.
Yani geliyor ağrı da iftardan sonra geliyor.
Allah'a şükür hiç ağrı
Ha, punt diyor.
Önce hiç tutamıyordum.
falan yok.
Valla direktmen yataklık oluyordum da
Ha, bu.
Biz bir de
bu sene iyiyim maşallah.
Şu işte ya.
çalışıyoruz ya, zaman öyle hemen geçiyor, eve
Zaten
Turist.
geliyor.
işe gittiğini bir bakıyorsun akşam kız saat mesela 7.30 o 8'e doğru da iftar.
He, punt. Bu da 20 punt.
Bir bakıyorsun karanlık olmuş, zaman bitmiş. Bir de ben şu
Aynen aynen.
Bak alt da pahalı değil mi? Ne bileyim, sahte falan olmasın.
videolarla uğraşıyorum. Daha gün hızlı akıyor. <laughs> Vallahi öyle.
Aynen. Bu da 50 TL'si.
Mediş de içeride
50 şeyi.
Bir ara bir haftayı
Azat'la oynuyor.
TL.
devirdik hayırlısıyla.
Beyler de işte Mısır'a tatile gideceğiz ya kızlar, onun sohbetini yapıyor.
Pounds yazıyor. Pounds yazıyor burada da.
Onlar da bizden heyecanlı yazık. <laughs>
Aynen. Parasını falan araştırıyorlar.
He, hay oranın parasının ismi ne?
Şöyle.
Lira mı Can?
Pounds mu? Punt mu ne?
Funt mu?
Onu bulmaya çalışıyorlar.
Ya baksana şeyin resmi var üstünde.
He, funt funt herhalde.
Piramit resmi var üstünde. Punt.
He, funt oran.
10 pounds diyor.
Funt olarak geçiyor. Neyse gidince anlarız.
20 TL'si, 20
Evet canım
He,
lirası var.
anladım.
30, 50 lirası var.
hadi bak. Kızlar bakın ya, vallahi sürprizleri bitmiyor bunların. Çok güzel bir sofra hazırlamışlardı. Onları hep Kadir çekti. Onun kanalında izlersiniz artık. Böyle çiçekler almışlar bir sürü. Bir sürü vazo var yazık. Bütün çiçekleri aynı vazoya sıkıştırmışlar. <laughs> Onları ben şimdi güzel bir ayırırım. Vallahi çok duygulandım. Hiç gerek yoktu bu kadarına da. Niye zahmet ettiniz? Şöyle dördü bari çevireyim de 44 oldum çam ortaya çıksın. Sara Sara beni azıcık çek bari, pasta kesmeyeyim mi?
Dur çekeyim.
Adet öyle ya değil mi? Simiş pastayı kesiyorlar.
He, aynen. Aa, bıçak unutmuşuz arkadaşlar.
<laughs> Mimi gibi elle girişe.
<laughs> Mimi gibi.
He, böyle de bize sofra kurmuşlar.
Aa, beğendin mi anne?
Vallahi çok yemekleriniz de çok lezzetliydi.
Oo, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Her biri bir şey yapmış. Aynı benim yemeklerimin tadıydı vallahi.
Ben senin yavruların.
<laughs> Senin yavruların diyor Saracığım. Şimdi koca bıçağı getir dersin koyun keseceğim. <laughs> Sara al beni çek de bari.
Sen anne çek.
Kameracım, eski kameracı.
Bekle.
Dur.
YouTube'a hadi.
Evet kızlar story çektik. <laughs> Ankara havasıyla.
O.
<laughs> Yıllara. Pastanız da çok güzel olmuş.
Bakayım içine bakalım.
<laughs> Maşallah maşallah.
İçi çilek dolu biliyor musun?
Vallahi.
Vulkan.
He, içi vulkanlı çilek anne, sen ne sandın?
Oo.
Bak. Vay.
Wow. Hele hele çocukların marifetine gelin hele siz. Beni de geçmişler. Kızlar bu arada Can da dedi ki, hayatım dedi, sen madem 44 yaşına girmişsin, ben seni götüreyim de sarrafa kendi yaşın gibi güzel bir bilezik seç. İnşallah. <laughs> Değil mi Can, öyle dedin.
Yo.
<laughs> Ha, öyle dedi, öyle dedi.
Bilezik yapacaksın.
Dedim ki Braunau'da güzel bir altıncı var dedim. Oraya gidin bir lokas bir şey alayım kendime <laughs> dermişim.
Hı.
Neyse tabii illaki bir şey alırız bana da. Hadi bakalım. Çok çok teşekkür ediyorum demiştim de zaten. Çok güzel gerçekten her şeyi ayarlamışlar. O güzel sürprizi her şeyde dediğim gibi Kadir'in videosunda izlersiniz artık.
Aynen. Çarşamba günü geliyor video.
He, çarşamba günü mü yüklüyor?
Evet, çarşamba günü aynen.
Evet, çarşamba günü. O zaman ben ne yapayım? Ben de bu videomu burada bitireyim. Zaten gündüz de biraz bahçedeydik. Berfe'ye gittik. Biraz orada oturduk, sohbet ettik. Havalı çok soğuktu. Kızlar aslında bahçede biraz daha otururduk uzun da. Gittiğimizde hava güzeldi ama sonra aşırı derece bir rüzgar çıktı. Azat zaten gelene kadar tavukların telin arkasında tavukların peşinde koştu. <laughs> Tavuklar var komşunun, biliyor musun?
Tavukların sesini yapıyor muydu yine?
Şöyle
Ya kıt kıt gidiyor, içeceğini de almış orada duruyor, onları izliyordu.
Oh my god.
Bir iki tane soğan vardı, onları suladı.
Çektin mi? Ma.
Valla zaten o bahçeyi en çok Azat için istiyorum. Hani orada etrafta koştursun, sevsin diye. Öyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve o videomun altına yazdığınız o kadar güzel mesajları, o duygulu mesajlar için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki de sizler de varsınız. Rabbim dediğim gibi hepimize hep birlikte hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Tabii ki bunlar işin gırgırı, şakaları. Ama çok sevindim yine de. Çocuklar yapmış, emek vermiş, çok güzel yemekler yapmışlardı.
Vallahi çok çok zorlandık yemek yaparken.
Ve çok lezzetliydi gerçekten.
<laughs>
Sadece karnına bakamadığımız için biraz zorlandık. Yoksa zorlanmadık tabii.
İşte yani değil mi? Bir günde onlar annesine A'dan Z'ye yapsın. Evi de toplamışlar, geldim ki yemek de yapmışlar. Şok oldum.
Evi simit topladı.
Can dedi ki o kadar da dedim ki acaba ne yapıyorlar ki bunlar? Diyorlar bir de iftara gelme. Bak sürpriz yapıyorlar, sürprizle komple söylüyorlar iftara, <laughs> iftarın vakti geldi eve.
Kadir.
<laughs> Can da diyor madem sürpriz yapacağım tamamen. Beni arasalardı söyleselerdi ki anneme bir.
Ben hiç aklıma gelmedi ya.
İşte oruçsun ya ondan Kadir, kafa çalışmıyor öyle.
He. İnsan düşünemiyor hakikaten.
Bir de tavuğu 5 kişilik sanıyorduk, 4 kişilik.
Ama çok çok güzel.
He.
Bize eksik saymışlar. <laughs> Gerçi doyduk.
Sandık tek Azada tavuk yok.
He vallahi.
Olsun yine de doyduk. Çok lezzetli olmuştu. Zaten yemek sofrada oruçsunuz ya, iftarınızı açtığınız zaman ondan bundan bir şey yeniliyor. Kaldı bile yemek vallahi.
Doyuyor insan.
Pilav, pirinç her şey kaldı.
Vallahi ben şu an çok tokum.
Hadi bakalım, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.
Çok yakışmış yazman.
Birbirinizin kalbinde kırmıyoruz.
Ay.
Bunu Serpil bana verdi. Bak hep kapatacağım, bir şeyler giriyor araya.
Çok tatlı olmuş.
Bunu kendisi örmüş Sara.
Vallahi.
Bak Serpil kendi yapmış.
Çok güzel.
El emeğe, göz nuru. Çok çok teşekkür ediyorum yeniden. Sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Şu Lila'yı da tam bana uyuyor ya. Sara da beni böyle bir resim çeker.
<laughs> Alırız alırız.
Hadi bakalım.